Merhaba arkadaşlar. Bugün müjdeli bir haberle karşınızdayım. Kuşlarımız yumurtladı. Yani kuşum Limon yumurtladı. Şu anda içeride. Şu göründüğü gibi yatıyor yumurtanın üstünde. Burada da erkeğimiz Fırtına var. Evet, çıktılar. Gördüğünüz gibi bu müjdeli haberi sizinle birlikte size paylaşmak istedim. Sakin. Kafeste kalamar kemiği yok diyebilirsiniz. Evet, kalamar kemiğimiz şimdilik yok. Onun yerine yemliğin içine yumurta kabuğu serpiyorum. Yumurta kabuğuyla karıştırıyorum. Kalsiyum desteği olarak. Tabii ki yetmez. En kısa zamanda temin edeceğim. Yumurta maması da var orada. Proteinlerini eksik etmiyorum. Yumurtayı da göstermek istiyorum ama kızımız izin vermiyor gibi. Heh, verdi. Şöyle ilk yumurtamız. Bir maşallah alırım. Maşallah. Yoruma da maşallah yazanların yorumunu beğeneceğim. Gördüğünüz gibi. Bu arada bunlar ne zaman tanıştı, ne zaman attım? En fazla 2 hafta olmuştur. Zaten 2 gün içerisinde çiftleşmeye başladılar. Birbirlerini çok sevdi bunlar. Gördüğünüz gibi. Aslında çok da rahatsız etmek istemiyorum ama. Şunlara bak. Bu Fırtına arkadaşlar bizim damadımız. Bu benim oğlum değil. <laughs> En son ailenin en son üyesi bu. Evet, kusmasını bekliyor. Biraz kenara çekilelim, rahatsız etmeyelim fazla. Burada lan ne yapıyorsun? İn aşağı. Arkadaşlar bu Safir. Safir bu. Bu benim oğlum. Bu da benim ilk kızım. İlk göz ağrım. Evet. Bir yıldır bende bu kuş. Bu da Peri. Limon da benim kızım. Ama bu Fırtına damadım. Onu da severim ama pek samimiyetimiz yok. Çünkü geldiğinden beri gözü limonda. Evet. Hala da limonu koruyor. Güzel. Fırtına. Bak sen kızımı mutlu et. Tamam mı? Sana var ya yemin en kralını alacağım. Kanatları falan böyle. Çok güzel bir kuş aslında maşallah. Safir Reis de güzel. Arkadaşlar bu arada biz bu Hırçın Peri'nin yanına katmıştık Safir'e eş olsun diye. Safir şu anlık daha yavru. Yani 5 aylık falan. Hani anlaşırlar falan filan diye, en azından kardeş olurlar diye düşündüm.
Ama yok. Çünkü bu gördüğünüz arkadaş bizim Safir'i dövmüş. Dövdükten sonra ceresinde biraz kanama vardı. Kendi ev şartlarımızda pansuman ettik ama şu anda hiçbir şey kalmadı. Hiçbir sorunu yok. 3-4 gündür ayrı yaşıyor. Zaten Safir salıncağı olduktan sonra gözü hiçbir şey görmüyor. Salıncağında sallanıyor gün boyu. Sorun olmuyor. Peri de zaten gün boyu burada duruyor. Bunları seyrediyor. Bunlar zaten birbirlerini seviyor arkadaş. Şöyle kuş köşesi. Safir aşağıda kaldı ama Safir'i de yukarı katacağım bir şekilde. Aşağıda durması hoş değil çünkü ürküyor aşağıda kaldığı için. Bu şekilde arkadaşlar müjdeli haberi sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Bir hafta sonra yumurtlama işlemi bittikten sonra kuluçka dönemi falan filan olacağı zaman tekrardan yeni video gelecektir. Kendinize dikkat edin. Bay bay.